Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biz oynamak ne deniyordu bunun adı? Pet Simulator 99. Pet Simulator'un ilk güncellemesine son 5 saat kaldı. Bu sanırım ilk güncellemesi. İlk güncellemesini göstereyim. Hatta ilk güncellemesinin son 12 saatinde huge pet çıkma şansı artıyormuş en iyi yumurtanızdan. Burada dediği gibi. Ben yanılmışım. Burada yazıyormuş. Evet. 63'ten huge mü? Ha bak benimki 63'ten çıkıyormuş. Yani bakın 3 kat daha fazla artıyor son 12 saatte. Yani bu 12 saat açarsınız full pet, 36 saat açmış gibi oluyorsunuz huge pet çıkarma şansınızı. O yüzden ben olsam şimdiden açmaya başladım. Ben videoyu akşam yayınlayabilirim. Akşam bir tane daha video çekeceğim. Çünkü ne deniyor şu an, new update'in videosunu kesinlikle çekmeliyim. Çekmeliyim. Yeni bölüm geliyor arkada. Sonra yeni petler geliyor böyle Unicat gibi, Unikitty gibi. Hani öyle bir çizgi film vardı ya, Unicorn Kedi. Cartoon Network'ta vardı. İşte Unicorn Kedi var. En güçlüleri o sanırsam. Bir de normal hali 91K mı ne? Shiny'sini, Miami'sini, Golden mıdır nedir, Rainbow nedir? Ya bilmiyorum da yani da çok güçlü olacak sanırsam. Zaten bu yumurtalardan anlaşıldığına göre 100'e kadar yer olacak. Veya en azından bir 90'a falan, 99'a kadar da olabilir. Bu param mı bitti? Yok. Param bitti. Neyse biraz daha para kasalım. Cidden hiç huge çıkmadı mı? Daha 3 kat şansla bile huge çıkaramıyoruz arkadaşlar maalesef. O ne? Balon balon var. Bir de şuraya gireyim. Bir şey yapamıyoruz. Altı rules. Rules. Bu ne? Ha, lootları enderli. Aa! Abi ben bunu çevirdiğim zaman inşallah bu gelir. Akşama falan çeviririz. Yok akşama değil, yarına. Yani canlı yayın yapmaya çalıştım 100 saat. Ciddiyim, 1,5 saat falan canlı yayın yapmaya çalıştım ama bir türlü olmadı. Sağ olsun YouTube kardeşim benim. Çok teşekkür ederim. Yani canlı yayını bir saatte zar zor çekmeye başarmışım. YouTube kardeşimiz gidip çektiğim canlı yayını bir anda ortada bölüyor. Hatta normalde şeyde başlamıştım. Yatay başladım ne deniyor yayına. Ama YouTube kardeşimiz şöyle yaptı. Dedi ki sen böyle olmayacak, dikey yapayım daha kalitesiz çıksın videon dedi. Öyle yarım bir saat zaten canlı yayını çek. O 400 mü?
Neyse birazcık şaşırdım. Tam 70-100 tamam da 400 biraz fazla geldi. Fazla mı yoksa bana mı fazla geliyor yoksa az mı? Neyse en son işte YouTube kardeş benimle dalga geçtiği için maalesef ki benim canlı yayın artık canlı yayın hevesim kaçtı. O yüzden bir daha canlı yayın yapmayı hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Yani o yüzden hiç beklemeyin canlı yayın yapmamı. Bunlar bir işime yaramayacak şu üçü. 400. Bu ne? Bu kaç veriyor? 1K. O zaman hiç vermeyeyim ben sana, bana dıt gibi vereceksen. Kaka gibi vereceksen. Ya artık kakayı da sen söylemeyeyim dedin. Kaka gibi vereceksen hiç verme kardeşim, anladın? Anlaştık. Yani şu an zaten sinirim bozuk. Bir takipçilerimle etkileşime geçeyim dedim. YouTube ona da izin vermedi. Maşallah. Zaten güzel bir şey çıkmayacak. O iyi bir şey mi çıktı? Aa, kullanacağım bir şey. Vallahi kullanacağım bir şey çıktı. Çıktı mı kullanacağım? Kullanmayacağımmış. Kardeşim ne hevese sokuyorsun bizi de ya. Neyse gökkuşağı yapayım, ondan sonra kalanları birleştiririm. Kalan altınları. Şunlardan 5 rainbow. Güzel. Acaba böyle neden olmuyor? Acaba 10 tane rainbow veya 10 tane rainbow toplayınca şöyle başka bir enderlik gelebilir mi sadece bu oyun için, böyle mythical veya siyah beyaz diye. Neyse, kalan var mı? Şu an ben şu normalleri kullanmıyorum. Bakın şunları kullanmıyorum. Full bunları birleştirirsek atıkları atmış oluruz. Tam 50'ye birleştir, sanki bir şey çıkacak. Aynen, çok güzel bir şey çıktı değil mi? Aa, cidden kullanacağım bir şey mi çıktı? Aa, iyi oldu. Tamam, güzel. Kullanacağım bir şey çıktıysa iyi. Yani bu video birazcık bilgilendirme videosu gibi bir şeydi. Durun. Yani çoğu videoda hiç etkinlik yapmadım. Bari bunlarda da o bir tarzı şeyleri yapayım sadece. En sevdiğimlerimden birisi Dickside. Yani ama hiç huge'ını göremedim. Huge petini alamadım. Acaba böyle yani bu videoda yani yapacak resmen her şeyi yaptığım için tek planım şu anlık şey.
Ne deniyor? Obi yapmak. Bir sonraki güncellemeye kadar, yeni yer gelene kadar. İnşallah bir tane yeni yer gelmez ama öyle olabilir belki. Preston bizle de Preston her şeyi yapabilir. Ondan eminiz. Preston'ın her şeyi yapabileceğini herkes biliyor bir zahmet. Yani her şeyi yapabilir. Belki yani ama herhalde bir güncellemede bir tanecik yer eklemez diye düşünüyorum. Çünkü o kadar yumurtayı bir yere sokacak hali yok Preston'ın. İnşallah yoktur. Ha ben de böyle ender bir şey sandık sandım. Bu arada burada bir keresinde elmas bulmuştum. Elmas değerli mi burada? Bilmiyorum ama sanırım değerli. Bunlar değil. Böyle masmavi elmas tarzı bir şeydi, açık mavi. Bu ne? Değerli mi? Ha. Sadece loot verdi bir tane. Fazla mı derine indik? Yo. Hala kazıyorum hızlıca. Yani ben de yayın olacak diye bir saattir boş boş oturuyorum ya. En sonunda video çekelim dedik. Ömer'in gitmesi gerekti. Zaten iki kişiydik. Başkalarını bekleyeyim dedim. Kimse gelmedi. Yayın zaten bir kişiydi, iki kişiydi. İki kişilikti. Yani zaten berbat oldu yani. Kimse izlemiyor ki. Ha kimse benim videolarımı doğru düzgün izlemiyor. Neyse en alta kadar ne kadar uzun sürerse sürsün gideceğim. En alta ilk kez girerim. Aa süre yetmeyebilir, şeyin süresi ne deniyor? Ne deniyor buranın? Dig Site'ın süresi bitebilir. Benim madenin en üstüne ışınlayabilir, yenileniyor deyip. Hadi hızlı çocuklar. Bir blok boyundayız değil mi? Minecraft'a alışmışım. Her yer küp küp ya. İki blok kazmalıyım hayatta kalmak için, diyorum, yürümek için. Oysa bir blok boyutundayız. Etraftakilerinle uğraşamam yenilenmeden en alt. Aa bak bunlardan bulmuşum. Aklımı alırım bak, bu değerli sanırsam. Hadi be zemine geleyim artık. Aa, yayın olsaydı ne güzel yayın olacaktı. Böyle takipçilerim gelecek. Benim profilden joinlenecek. Sonra chatte yazacaklar. Şunu şunu oyna diye. Ben hep size sordum canlı yayında ama canlı yayına kimse gelmedi, görmedi. Oysa bir de tatilde yaptım ben, herkes görsün diye.
Yani şu an saat 3'e çeyrek var. Yani 14.45 bilmeyenler için saati. Çekiyorum videoyu. Ben videoyu yayını çekmeye başladığım zaman ya zaten 1 saat. Yani üzerinden 2 saat geçti resmen. Maşallah. YouTube'da 2 saattir yayın yapmama izin vermiyor. Bayağı çıktık. Güzel. Bir de sanırım ben artık ulaşamayacağım. Bir hücum olmadı gitti ya. Neden gönderemediğimi de öğrendim oyuna. Exclusive pet olmalı da. Arkadaşlar bende exclusive yok. Event var. Mythical Dark Nether var. Sonra Legendary var. Onun gibi şeyler var işte. Bir de Rare'ler var, o kadar. Yani exclusive sanırım daha değerli. Mythical'dan daha mı değerli değil mi bilmiyorum ama yok işte bende ondan. O yüzden gönderemiyormuşum. Yoksa exclusive gönderebiliyormuşum. Bir de Huge Titanic Eggs falan gönderiliyormuş. Normal petler yok. Exclusive'ler gönderiliyormuş. Huge Party mi? Bir dakika, C göremiyorum. Şimdi mi başladı o etkinlik? Ay göremedim ya. Bana ne ya? Huge Party diye bir şey başladı. Ne oldu anlamadım ama Huge Party diye bir şey başladı. Huge Party diye bir şey başladı. Ben de heyecanlandım bak. Bir şey heyecanlandım şimdi. Belki şimdi başlıyordur bence Huge Party. Yani 3 kat etkinliği. Bilmiyorum artık ya. En altı uğraşayım. En azından bir huge'um olsun yani. Çıkacağından bile emin değilim. Ama umutla kazıyorum yani. Buna umut derler işte. O yani bilmesen, emin olsan da olmasan da yaparsın. Buna umut derler işte.
Aa, sırf bu izlenmeyen Roblox videolarım için yapacağım animasyonlar gecikiyor. O kadar yani. Yapacağım diğer videolar gecikiyor. Yani ama olsun, ben sizi izleyin diye yapmıyorum. Kendi eğlencem anı kalsın diye. Yani zorlamıyorum kimseyi. İsteyin izler, istemeyeni zorlamam. Yani kimse de bir şey diyemez. Boğaçhan hep zorla izletiyor. Yok öyle yok şöyle diyemez. Çünkü ben öyle değilim. Hadi ya, ne kazılmaz yaratıkmışsın ya. Aha. Daha iyi lootlar vermeye başladı ha. Yani daha kötü de olabilir. Rare ama daha çok vermeye başladı. Önceden bir rare potions'lar veriyordu. Şimdi enchant da veriyor. Aa, bu ne? Abi ben bunu nasıl kazıyım? Kazılıyor mu kazılmıyor mu? Yok, ben bunu kazamıyorum. Kazılmıyor bende. Bir de Shiny Relic'lerin hepsini topladım. Sadece Shiny çıkma olasılığı arttırdı ya. Ona o kadar kızdım ki. Neyse. Yapacak bir şey yok. O kadar kazdım. Hepsi boşunaymış. 250K'lık küreği almadan ben bir şey yapamıyorum herhalde. Anladım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ye. Yedim işte. Tekle açamıyor muyum? Açıyormuşum. Sadece oyun kasmış. O ne, o ne, o ne? Bunu tek atabiliyor muyum? Yes. Yes be. Tek atabiliyorum. Çok güzel, çok güzel bir his. Dur. Hepsine tek atacağım. <clears throat> Bu ne? 3 kat coinsmiş. Geç. Yeriz beleş, beleş, beleş. Sadece geziniyorum şu an. Etrafta yapacak. Bu arada Jungle Obby en gıcığı dedim ya, en gıcıklarından biri de bana göre buz obi. Ciddiyim, buz obi. Tek atarız kardeş. Ben tek attım mı yoksa adamlar mı? Neyse ben de bir tane basayım bundan. Bak geliyorlar. Tek atabiliyor muyum? Yok, bunu olmadı. Bunu olmadı. Hadi tek atar mıyım? Atamıyorum.
Kardeş bunu ben bastım. Sıkıntı yok. Oh, yalnız benim bir dakika şu bunun şansı var. Hadi bismillah dedik girdik. Allah'ım geliyorum. Bismillah bismillah. Dur. Poison de basalım. Poison. Push. Walk speed. Walk speed. O, yürü yavrum yürü. Yürü yürü yürü. Yürü. Hadi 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 iyiyiz iyiyiz iyiyiz. Hadi veletler yaparız. Bombayı niye kullanamıyorum ben burada? Hadi amacımız şu an. Amacımız o yaratığı kazanmak. Huge'u kazanmak arkadaşlarım. Güzel petlerim benim. Güzel güzel petlerim benim. Buraya bayrak koyulmuyormuş. Tamam. Okidoki. Dur fruitlerden de yiyek. Tek kazacakları zaten bu olduğu için. Hadi hızlı birazcık. Çık. Yüzde kaç arttırıyorlar? 45 hasar arttırıyorlar. Dur ben de yardım edeyim bari. Pet Simulator X oynadım sabah. Çok garip geldi ya. Q'ya basıyorum niye kaykay gelmiyor diyorum. Tıklayınca petler geri geliyor filan. Böyle çift tıklayınca filan petler geri geliyor ya arkadaşlar. 4 petiniz varsa 4 kez tıklayacağınız, hepsini tekte göndereceğiniz. Yani o eski oyunla alakası birazcık kalmamış bu oyunun. Çok az var o kadar. O da zaten normal Pet Simulator oyunları gibi. Hadi auto clicker gibi mouse'umla yapıyor muyum? Hadi ya bari şu magmaya geçek. Hadi en azından birazcık kastık yani. Hadi mor bir şey geldi, mor bir şey geldi. O mavi miydi? Ben mi renk göreyim yoksa o mor değil miydi? Bir daha oraya gidip vakit kaybetmeyeceğim. İç. İç şunu, iç şunu, iç şunu.
Oluşturmak böyle bir şeymiş. Aa, bu güzel. Güzel olanı seçeyim bir tane. Hani bu olabilir ama zaten bundan mı var bende, gözünüzü seveyim ya. En güzelini seçmeye çalışıyorum. Bunlar Titanic mi? Bazıları Titanic mi? Hayır. Bir önceki çok güzeldi o chestli olan. Hayır, bir daha hızlı geçmeyeceğim. Lütfen geri dön. Sensiz yapamam. Sen çok güzeldin. Cidden ona bayılmıştım o chestli yaratık. Nereden alacağımı da bilmiyorum ama. Oo, bunlar kazana kadar. Neyse, belki yapamayız. Olmuyor. Veya ben tıklarsam olabilir. Hadi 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 hızlı hızlı hızlı. Bunlar kasmıyor mu? Geliyorum oraya. Bir daha vakit kaybı ama yapacak bir şey yok. Hadi hepiniz hızlı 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 hızlı. Dalın dalın. Ha, hasar verdiğinizi göreyim şöyle ya. Aa, fark ettim ki yanlışlıkla elmas meyvesini bastım. Yani portakalı bastım. Abo. Yapacak bir şey yok. Abo. Neyse, ben şu ödülleri alırken elmas mı yağıyor? Yok. Şey yağıyormuş. Ne deniyor? Para yağıyormuş. Ben de elmas yağıyor sandım. Sevindim lan. Ben sanırım huge alamayacağım bu dünyada. Tek huge'süz arkadaş ben olacağım. Benim gibi huge olmayanlar yorumlara yazsın. Ama bakın, hem Pet Simulator X'te huge olmayacak hem de Pet Simulator 99'da öyle huge olmayanlar.
İnşallah dedikleri gibi 3 kat erkenliği ben de çalışır da bir şeyler olur yani, en azından bir 10 tane açacağım buradan. En azından bir shiny yaratık çıksın en kötü. Ama shiny de çıkmayacakmış bir de. O kadar relik topladık, bir tane de shiny çıkmıyormuş. Çıkmayabilir. Çünkü shiny relik o kadar da işe yaramıyor bence. Yarısı diyor ama yüzde yarısı da yine olmuyor. Yarısı oluyor, yarısı olmuyor diyor. Sanırsam. %50 mi neydi hatırlamıyorum şu an. Evet, şu an hala gördüğünüz gibi hiçbir halt olmuyor. Hiçbir halt. Ne huge ne shiny. Hadi sonuncusundan huge çıkar mı veya shiny? Püh. Gençlik bitmiş. Aa, Emir. Neyse, videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Bir de şundan aç bir tane. Hepinize görüşürüz. Evet 3'müş. Limited time 5 saat içinde. Ben yine katılırım. Belki 3 çıkartırım ama hepinize görüşürüz. Bay bay. Saat şu an tam 3'te videoyu bitirecek miyim? Bakayım bitiyor mu? Ya daha 40 saniye var. Bitti diyelim. Bay bay.